Le Verrier, Uranüs'ün beklenmedik hareketini hesaplayamayınca başka bir cismin daha olması gerektiğini doğru tahmin etmişti. Ve daha önce bilinmeyen Neptün'ün keşfedilmesini sağlamıştı. Ancak yeni nesil bilim insanları Le Verrier'den daha cesurdu. Onlara göre eğer bir galaksinin merkezindeki ve kollarındaki yıldızlar benzer hızlarda hareket ediyorsa, galakside görünenden 5 kat daha fazla kütleye sahip bir şeylerin var olması gerekliydi. Yani gözlerimizle göremiyor olsak da Andromeda'daki 1 trilyon yıldızın yanında 5 trilyon yıldızlık bir kütle de içeride bir yerlerde gizleniyor olmalıydı. Ve bu yüzden de ona karanlık madde ismini verdik.
Karanlık madde dediğimiz obje henüz bulunmuş, ispat edilmiş bir obje değil. Fakat kozmolojik bulgular karanlık maddenin olduğuna işaret ediyor. Fakat ne olduğunu kimse bilmiyor.